Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte LUNC hakkında konuşacağız. Do Kwon davası ile ilgili bazı önemli haberler ortaya atıldı. Bunları sizlerle paylaşacağım. İlerleyen süreçte bizleri neler bekliyor? Kendi yorumlarımı ekleyerek sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İlk olarak son yirmi dört saatte neler oldu dilerseniz ona bir bakalım. Son yirmi dört saatte fiyatta yüzde birlik düşüş görüyoruz LUNC Coin'de ve hacmine baktığımızda da yüzde sekiz nokta on yedilik yükseliş görüyoruz. Ee, fena olmayan seviyede bir hacim artışı söz konusu. Çünkü piyasada yüzde on beş nokta yetmişlik düşüş var. LUNC Coin'de artış görmüşüz ama, e, tabii ki hala düşük seviyelerde olduğunu belirtmekte fayda var. Onun dışında fiyatta zaten çok büyük bir düşüş yok. E, dolaşımdaki arzdan LUNC coin eksilmeye devam ediyor. Dün, e, beş trilyon yedi yüz doksan dokuz milyar sekiz yüz milyon seviyelerindeydi. Şu anda altı yüz milyon seviyelerinde, yani yaklaşık iki yüz milyon daha LUNC Coin'in ortalama olarak, e, dolaşımdan çekildiğini söyleyebiliriz. Şimdi haberimize geçecek olursak, e, Coindesk nokta com'un haberi arkadaşlar. Şöyle başlığı hemen çevirelim. Mahkeme belgelerine göre Do Kwon'un S E C davası Jump Trading'in rolüne bağlı olabilir. Ee, şurayı da çevirelim hemen. Kwon yatırımcıları iki bin yirmi ikideki çöküşü kripto dünyasına sıçrayan Terra U S D stabil coin'i hakkında yanıt, yanıltmakla suçlanıyor. Ee, şöyle hemen burayı da çevirelim. Do Kwon'un Terra Labs, Terraform Labs'e piyasa yapıcı Jump Trading'in Terra U S D'yi iki bin yirmi birde bir dolarlık sabit seviyesine geri getirdiğini reddediyor. Stabil coin'in iki bin yirmi ikideki çöküşünün ekosistemde şok, e, dalgaları yaratmasının ardından Kwon yatırımcıları yanılttığı gerekçesiyle dava edildi. Biraz daha aşağılara iniyoruz. Çarşamba günü New York Mahkemesi'nde yapılan başvurulara göre Do Kwon ve şirketi Terraform Labs'e karşı açılacak dava piyasa yapıcı Jump Trading'in rolüne bağlı olabilir. Kwon'un Terra U S D stabil coin'inin yani U S D Mayıs iki bin yirmi ikideki çöküşü kripto para piyasasında bir şok dalgası yaratarak krip-, bir kripto kışının habercisi oldu. Ayı sezonunu aslında bir nevi getirdi diyebiliriz. Kwon'a daha sonra A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu tarafından yatırımcıları yanılttığı gerekçesiyle dava açıldı. Davadaki yeni belgeler felakete mahkum olan ekosistem çökerken bir nokta yirmi sekiz milyar dolar kar elde etmiş görünen bir piyasa yapıcı olan Jump'ın rolüne odaklanıldığını gösteriyor. Şurayı da hemen çeviriyoruz.
Jump'ın katılımı bir yıl önce U S D'nin dolara olan sabitini geçici olarak kaybettiği bir olay nedeniyle önemli olabilir. Kwon yatırımcılara coin'in otomatik algoritması nedeniyle bir dolarlık değerini koruduğunu söylerken S E C uzmanları bunun daha çok Jump'ın Terraform'un emriyle piyasa müda- piyasaya müdahale etmesinden kaynaklandığını söylüyor. Kwon'un ekibinin Singapur Yüksek Mahkemesi'ne gönderdiği ve dava ile ilgili daha fazla ayrıntı isteyen bir mektuba göre sanıklar bu iddiaları reddediyor ve Jump'ın U S D'deki işlemlerinin Mayıs iki bin yirmi birdeki sabitlenme restorasyonunun nedeni olmadığını ileri sürüyorlar. New York dosyasında demişler. Mektupta, e, Mayıs iki bin yirmi ikideki borçlanma üçüncü tarafların U S D'yi kısa devre yapma yönündeki kasıtlı çabalarının sonucuydu ve bu da onun fiyatından sapmasına yol açtı ve kısa devreyle mücadele etmek amacıyla doğrudan bir kamu müdahalesini içeriyordu diye ekledi. Kısa pozisyon yani short açmalar, e, short pozisyon açmalar bir fiyatın düşeceğine dair bah-, bahis oynamanın bir yoludur. Genel olarak bir yatırımcı bir finansal, e, finansal enstrümanı ödünç alır ve onu geri satın alıp borç verene iade etmek zorunda kaldığında fiyatının düşeceğini umarak satar. Borçlu daha sonra farkı cebine koyabilir. Görünüşe göre krizin ardından kaçan Kwon Mart ayında sahte kimlik belgesi bulundurmaktan tutuklandı ve şu anda Karadağ'da bir hapishanede bulunuyor. Savunma ekibi ayrıca S E C'in yargı yetkisine sahip olmadığını, çünkü söz konusu varlıkların menkul kıymetler değil para birimleri olduğunu savundu ve bu da düzenleyicinin Binance ve Coinbase gibi borsalara karşı açtığı davada da ele alınan yasal gri alanın altını çizdi. Ee, sadece şu konu sıkıntı arkadaşlar, menkul kıymetler değil para birimleri olduğunu savundu. Ee, geçtiğimiz aylarda biliyorsunuz X R P ile ilgili bir dava vardı. Menkul kıymet olduğuna, e, dair bir iddia vardı ve bu sebeple de uzun zamandan beri bir, e, Ripple tarafında S E C'le dava var. Şimdi bu davadan çıkan sonuca göre, e, X R P belli başlı konularda menkul kıymetken belli başlı konularda menkul kıymet sayılmadı. Bu davanın sonucuyla birlikte Terraform Labs'te hani bu davayı örnek göstererek bakın işte burada, e, X R P menkul kıymet kabul edilmedi. Bizim davamızda da aynısı olsun dendi fakat bu red yedi. Buradan hangi sonucu çıkarırız? Her mahkemenin hakimi aynı kararları vermiyor arkadaşlar. Bu sebeple de hani, e, belki burada Jump Trading'in evet çok büyük bir, e, sözü geçecek, yani çok büyük şekilde lafı geçecek. E, orada kendileri ne yaptıklarını açıklayacaklar. Ona göre de aslında Do Kwon'un hapisten çıkıp çıkmama ihtimali ortaya çıkacak. Bakalım hep birlikte göreceğiz. Do Kwon'dan uzun zamandır haber alınamıyordu biliyorsunuz. E, hapiste olduğu söyleniyor, söyleniyor fakat Ne kadar kalacak? Yani oradan Amerika'ya gidecek mi? Amerika e, iadesini alacak mı veya Güney Kore'ye mi iadesi yapılacak? Bunlarla ilgili de henüz bir bilgi yok. Şu an sadece Do Kwon'un hapiste olduğuna dair iddialar var ve e, bu haberlerle birlikte Jump Trading'in açıklamasına göre belki e, davanın seyri değişebilir ve belki de Do Kwon hapisten çıkabilir. Bunu hep birlikte göreceğiz ama dediğim gibi şu an için sadece bunlar bir iddia. E, LUNC Coin'de durumlar bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda, karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.